I got big rocks jumping out my brand new Patek watch.
Spor yaparken yoğurt tüketme kanka be diyor. Spor mu yapıyorum gibi gözüküyor şu an sana oradan. Yayın yapıyorum. Yayın yaparken yoğurt tüketebilirim. Değil mi Hakan?
Oğlum herkes bir şey diyor ha bak. Herkesin dediğini dinlersen sadece su içiyorsun kanka. Bak.
Evet abi, onlar çok biliyor.
Herkes dinlersen su içiyorsun.
Onlar çok biliyorlar. Ben şimdi evde barfix barım yok benim, tamam mı Hakan? Şöyle bir şey denemeye karar verdim.
Ha.
Bunu deneyeceğim. Bak deniyorum sadece, tamam mı arkadaşlar?
Nerede lan? Barfix barını mı getireceksin?
Yok. Bak şimdi buradayım, tamam mı Hakan?
Ha.
Buradayım kanka.
Sesin gelmiyor ha.
Tam oluyormuş.
Allah kahretsin, yayını kapatın, intihar edecek.
<laughs> Tamam etmiyorum sakin. Ama bak kendimi bayağı kaldırıyorum arkadaşlar.
<laughs>
Yani bunu keşfediyorum her geçen gün. Yakında kendimi buradan kaldırdığım yetmiyormuş gibi kaldırdıktan sonra bir de şuradan ittireceğim, anladınız mı? Yani spor zaten it ve çekten ibaret. Ruslan 9. ayın kutlu olsun, hoş geldin. Eyvallah. Kederli 42. İzmir'den selam abi. Özlem, Yusuf seni seviyor der misin Özlem? Özlem, Yusuf seni çok seviyor. Yusuf sana bayılıyor abi. Teşekkür ederim. Abi camdan aşağı falan düşersin, yapma demiş biri. Abi bunu da göstereceğim size ya bak. Bunu bana göstereceksiniz en sonunda.
Ne gösteriyorsun? Ya ne oluyor yine oğlum ya? Aa, Lady Meltem var lan orada, gördüm. Bir tane daha kız var Kaan, iki oldu. <laughs> Ne oluyor oğlum? Chat.
Gözüktü mü kanka oradan yapınca?
Yo. Oğlum hiçbir şey gözükmedi Kaan.
Nasıl gözükmedi lan?
Oğlum kameranın açısından çıkarsan nasıl görebiliriz ki yani? Neyiz biz? Anlamadım.
Oğlum salak mısın? Nasıl gözükmez? Tamam ben senin ilacını biliyorum senin, bekle.
Gözüküyor mu? Göster. Bunu. Ha! <laughs> Oğlum yaptığı harekete bak, sinirlerim bozuldu. <laughs> Şimdi anladım.
Anladın mı kanka? <laughs> Ne oluyor amına koyayım? Ne oldu oğlum? <laughs>
<laughs> Oğlum <laughs>
Ya gördün mü? Bunu başka nasıl...
Çok iyiydi oğlum sen.
Kanka bana Boss Life'ın bir tane böyle sırt çantası şeyi var ya, onu takıp dışarı çıkıp geziyorlar.
Ha. Ha.
Bana ondan verin, ben böyle binaların üstüne atlayayım. Size o sırada da canlı yayın açayım, olmaz mı?
Oğlum var yapım böyle dışından tırman Kaan böyle en tepeye doğru.
Bence çok
Yeah. Hey, back it out west, slang it out west. Gold metallic knife, I can.